Jale Tekinalp Yücel Kültür ve Sanat Merkezi, Gaziantep'in kültürel kalbinde bir ışık gibi parlayan, sanat ve tarihle yoğrulmuş özel bir mekan. Buraya adım attığınızda, geçmişle bugün arasında bir köprüde yürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Salonlarda yankılanan her adım, sanatın sessiz ama güçlü diliyle buluşuyor. Merkezdeki sergi salonları, her yaştan ziyaretçiyi sanatın büyüsüyle tanıştırıyor. Resimden heykele, geleneksel el sanatlarından çağdaş sanat çalışmalarına kadar geniş bir yelpazede eserler sergileniyor. Atölyeler ve çalışma alanları ise yaratıcı enerjiyi harekete geçiriyor. Sanatçılar burada kendi hikayelerini tuvale, taşlara ve kağıtlara dökebiliyor. Koordinatör Gülçin Sökücü'nün de belirttiği gibi, Jale Tekinalp Yücel Kültür ve Sanat Merkezi sadece eserlerin sergilendiği bir alan değil, insanların bir araya geldiği, sohbet ettiği ve hayal kurduğu bir kültür yuvası. Burada geçirilen her an, ziyaretçiye hem ilham veriyor, hem de Gaziantep'in zengin kültürel mirasını hissettiriyor. Merkez, şehrin tarihini, sanatını ve estetik anlayışını dünyaya açan bir pencere gibi. Her köşesi incelikle planlanmış bir hikaye, her duvarı sanat ve insan ruhunun buluştuğu bir anlatı. Jale Tekinalp Yücel Kültür ve Sanat Merkezi, Gaziantep'in yalnızca geçmişine değil, aynı zamanda geleceğine de ışık tutuyor.
Tarihte zengin insanlar, köleler var. Köleler mağaralarda. Tabii benim şu anda oturduğum gibi değil. Çekiç ve örs yardımıyla mağaralarda Fırat Nehri'nin kenarından toplanmış olan çakıl taşları dört milime dört milim, beş milime beş milim küçük küpçükler halinde kırdırılmış. Bu taşlar tamamen doğal renkleri.